Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. الذي خلقني فهو يهدين. والذي هو يطعمني ويسقين. وإذا مرضت فهو يشفين. والذي يميتني ثم يحيين. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Rabbimiz kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Dualarımızı kabul eylesin. Şuara suresinden ayetler okuduk kıymetli kardeşlerim. İbrahim aleyhisselam, Rabbimiz Teala Halilim, dostum dediği, Allah'ın dostu, Ulul Azm peygamberlerden İbrahim aleyhisselamın o teslimiyet kokan dilinden Rabbimize yalvarış ve yakarışını anlatan, bahseden ayetlerden okuduk ki öğrenelim bunları. Biz de Rabbimize İbrahim aleyhisselam gibi, diğer peygamberlerin dua ettikleri gibi Rabbimize yalvaralım, yakaralım. Neticede ona imanlı bir şekilde varalım inşallah. Bu ayetlerde ne diyordu İbrahim aleyhisselam? اَلَّذ۪ي خَلَقَنِي فَهُوَ يَهْد۪ينَ. Beni yaratan, hidayete erdiren Allah'tır. وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ. Beni yedirip içiren Allah'tır. وَاِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. وَالَّذ۪ي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ. Beni öldüren ve tekrar ölümümden sonra diriltecek olan O'dur. Allah'tır. Allah'sız hiçbir şey olabilir mi kıymetli kardeşlerim? Bizi yaratan Rabbimizdir, yaşatan Rabbimizdir. Hani Mülk suresinin son ayeti vardır. Suyunuz kesilse size kim su verecek? Suyunuzu kim yetiştirecek? Bir su bizim hayat kaynağımız. Su olmasa bittik. Yemeden içmeden insan bir müddet idare edebilir. Ama susuz asla idare edemez. Vücudunun yüzde altmışı sudur. Dünyanın yüzde yetmişi sudur. İnsan sudan mamuldür. Biz sizi bir damla sudan yarattık buyuruyor Rabbimiz. Ama insanoğlu bu yaratılışını unutur da İbrahim Aleyhisselam'ın tam zıttınca Rabbine hasım kesilir. Sanki varlığı kendinden olmuş gibi birilerine göre. Ama iman ehline, Müslümana yakışacak olan teslimiyet İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberlerin Rablerine göstermiş olduğu teslimiyettir. Bu ayetlerde İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor. Birçok ayette diğer peygamberlerin teslimiyetinden bahsedilir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın teslimiyetinden bahsedilir. Hatta o derece teslim olmuştur ki Peygamberimiz bir vakit yağmur yağıyor.
Herkes yağmurdan kaçtığı halde Efendimiz ridasını yağmurun altına atmış. Ashab-ı kiram efendilerimiz sormuşlar, ya Resulallah bu hareketin sebebi nedir? Efendimiz buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, onun Rabbimle teması çok yakın. Rabbimle yeni temas etmiş bir su damlası. Ben de Rabbime temas etmiş olmak için ridamı, cübbemi yağmurun altına serdim. O kadar yakınlık hissediyorlardı. Bize yakışan da odur. İbrahim Aleyhisselam devam ediyor dualarına. وَالَّذ۪ي أَطْمَعُ اَنْ يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينِ. Din gününde, hesap gününde beni bağışlayıp muahaze etmeyeceğini umduğumdur Rabbim. Bir peygamber düşünün ki Rabbimiz Teala halilim buyuruyor, dostum buyuruyor. Din gününde, hesap gününde beni bağışlayacağını umduğumdur Rabbim diye dua ediyor. Hiçbir günahı yok. Peygamber geçmiş ve gelecek bütün günahları bağışlanmış. Muhtemelen işleyeceği günahlardan da uzak ve beri tutulmuş. Böyle dua ediyor. E biz ne yapalım? Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin. Ey Rabbim, katından bana bir rahmet gönder ve beni salihlerden eyle. Ve cealli lisane sıdkin fil ahirin. Ey Rabbim, beni sonradan gelecek nesiller içerisinde iyilerden olarak anılmamı nasip eyle. İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Biz de dua edelim böyle. Ya Rabbi, günahlardan, mahcubiyetten, rezil rüsva olmaktan beni uzak eyle. Neticesi de evlatlarımız, nesillerimiz, zürriyetlerimiz de bizden öyle bahsetsinler ki kıyamete kadar İbrahim Aleyhisselam'ın bahsedileceği gibi bahsetsinler. Bu mümkündür. Mümkün olmasaydı bir peygamber üzerinden aleyhisselam Rabbimiz bu örneği vermezdi. Her iman ehli için mümkündür bu. Yeter ki biz kalbimizi selim olarak tutalım. O da geliyor biraz sonraki ayetlerde. Dua ediyor tekrar. وَجَعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ cennetin naim. Ey Rabbim, beni naim cennetlerine varis eyle. Naim cennetlerine. Cennetin en güzel makamlarından birisi. Demek ki peygamber makamıdır naim cenneti. Biz de dua edelim. Babamızdan kalacak dairelere, arazilere, arsalara, katlara, yatlara değil. Ey Rabbim, beni naim cennetine varis eyle. En güzel verese, en güzel miras Allah'ın vaat ettiği cennetlere varis olmaktır. Dünyalık gelip geçici şeylere değil.
Veğfir li ebi innehu kâne mined-dâllîn. Ey Rabbim, babamı bağışla çünkü o sapıtmış kimselerdendir. İbrahim Aleyhisselam bir puta tapan bir insanın oğludur. Babası Azer oğluna ve Allah'a iman etmeden öldü gitti. O da bir önceki ayetlerde bahsedilir. İbrahim Aleyhisselam yalvardı yakardı. Allah'a yalvardı. Babamı hidayete erdir, doğru yola erdir. Sonra uyarı aldı İbrahim Aleyhisselam. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Hidayet ancak o kişinin dilemesiyle, Allah'ın dilemesiyle gerçekleşecek hadisedir. Oğlunuz peygamber dahi olsa, babanız peygamber dahi olsa, eşiniz peygamber dahi olsa, siz imanı tercih etmediğiniz sürece Allah size imanı nasip etmez. İşte babası için dua ediyordu, sonra uyarıldı İbrahim Aleyhisselam. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. O gün kıyamet gününde ne mal ne de evlatlar fayda vermeyecek. Fayda verecek şey nedir? İlla men etallâhe bi kalbin selim. İman dolu selim bir kalp, kalp ile Allah'a varanlar, onlar teslim olacaktır. Onlar cennete varis olacak kimselerdir. Ebedi mutluluğa erişecek kimselerdir. Ve uzlifetil cennetu lil muttakin. İşte cennette o gün Allah'a karşı korkuyla, haşyetle iman etmiş kimselere yaklaştırılacaktır. Cenab-ı Hak cümlemizi onlardan eylesin. Kalbi selim olanlardan eylesin. İns- kalbi selim, kısaca bahsedelim kıymetli kardeşlerim. Selim bir kalp, temiz kalp, Allah'a imanla dolu olduktan sonra hem yalnız iken hem de insanlar içerisinde iken değişmeyen kalptir. Ne demektir hocam? İnsanlar içerisinde iken mümin bazı davranışları sergilemekten utanır. Ama yalnız kaldığı zaman onu kimsenin görmediğini zanneder. İşte o zaman eğer o mümin Allah'ın kendini gözetlediğini bilir ve ona göre de davranırsa, işte o selim bir kalbin sahibi kimsedir. Cenab-ı Hak cümlemizi onlardan eylesin. Hem insanlar içerisindeyken hem de yalnız başımıza, odamızda, evimizde bir kenarda iken Allah'ı daima bizi görüyormuşçasına imanla, haşyetle, korkuyla davranabilmeyi hepimize nasip eylesin. İşte böylece selim bir kalple Rabbimize varanlardan eylesin hepimizi, evlatlarımızı, nesillerimizi, zürriyetlerimizi. Rabbimiz Teala cümle ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Bizleri de imanla, Kur'an'la yoğrulmuş bir hayatın neticesinde buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh cümlemi, cümlesiyle son nefeslerimizi, son kelamımızı gerçekleştirmeyi nasip eylesin. İbrahim aleyhisselam gibi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi, bütün peygamberler gibi hayatı teslimiyetle geçenlerden eylesin. Allah rızası için El Fatiha.